Merhabalar. dokuz Ocak iki bin yirmi dört yılının gökyüzü enerjisine dair birkaç kelam etmek istedim sizlerle. Özellikle öğrencilerime böyle derslerde verdiğim bilgilerle, burada da mezun öğrencilerim, ilgilenenler her kimse onlara ulaşabildiğim kadar iletmek istediğim bazı birkaç nokta var. Şimdi bugün gerçekleşen Neptün, e, Merkür karesi şu an çok gündemimizde. Bugün zaten Ay da Yay burcunda yerleşmekte, haliyle gökyüzünde bir yay teması, ağırlığı, hissiyatı var iken Neptün'e kare yapması ne demek? Bir bunu yorumlamak istiyorum sizlerle. Şimdi öncelikle bu e, enerji bugün gerçekleşmedi. Bugün gerçekleşen enerji sadece e, kare, yani kapanma karesi dediğimiz olayın tamamlanmasını gösteren bir enerji, göksel enerji. Peki başlangıcı ne zaman? iki bin yirmi üç yılının on altı Mart'ında bu iki gezegenimiz kavuşmuşlar Balık burcunda. Zaten iki bin on bir yılından beri Neptün Balık burcunda olduğu için ben biliyorum ki on altı yıl boyunca bu yerleşimde kaldığı için Neptün de yılda bir defa oradan geçebileceği için Güneş'in yanından uzaklaşmadı. Her sene ne zaman geçecek? Ya Şubat ayında ya Mart ayında Neptün'ün yanından geçen bir Merkür var ve bu kavuşum burada gerçekleşecek iki bin yirmi altı yılının başına kadar. Yani iki bin yirmi dört yılında bu sene sekiz Mart'ta birlikte kavuşacaklar. Bu da yine biraz riskli bir kavuşum enerjisi olacak. O bir yılı enerjiyi tamamlaması adına, gündemimiz adına. Bir önceki ne zamandı? iki bin yirmi iki yılında yirmi üç Mart'ta o mesela Jüpiter'le kavuşan bir Neptün, Merkür ve Jüpiter kavuşumlu enerjiydi. O konuyu biraz daha büyütmüştü, biraz daha dar, dağıtmıştı. Bu seneki on altı Mart'taki kavuşum sırasında Güneş, Neptün ve Merkür tam kavuşumdaydı ve maalesef henüz depremden yeni çıkmış, henüz yaralarını saramamış bölgemiz Adıyaman'da ve Urfa'da yaşanan sel felaketlerinde yirmiye yakın vatandaşımızı tam o günlerde kaybettik. Bu enerjinin büyümesi, dağılması zaten sudan gelen enerjilerin zorluğunu gösteren bir enerjiydi. Başlangıç enerjisi olarak. Bunun karşıt enerjisi ne zaman yaşadı? Tabii ki Merkür Başak Burcu'na geçtiğinde yaz aylarında yaşandı. Bu konuyla ilgili gelişmeler yaşandı. Şimdi bir enerjiyi yorumlamak için önce nerede başladı, tamamlanması ne şekilde oldu ve o yılın enerjisini nasıl, ya da döngünün enerjisini, çünkü Merkür olduğu için bir yıllık bir enerji gibi yorumluyoruz ama Mars Neptün kavuşumunda iki yıldan bahsedeceğim kavuşum döngüsünü algılayabilmek adına. Merkür Yay burcuna geldi şu anda. Aslında ne zaman gelmişti? on Kasım'da Merkür Yay burcuna geçmişti. Bu kare ne zaman tetiklenmişti? Kasım'ın sonuna doğru yirmi yedi Kasım'da bu enerji tetiklendi. O zaman gündemimiz neydi? Dünyaya şöyle bir göz attığımızda Maalesef Hamas-İsrail arasındaki savaşın vermiş olduğu, tüm dünyada kutuplaşmaların olduğu, canımızı yakan bir enerjiydi. Çünkü Merkür Yay burcunda fanatizm verir arkadaşlar. Siyasetten spora, günlük yaşamımızda her konuda iddialaşma, körü körüne fanatizm, körü körüne olması neden diyorum? Neptün balık burcunda olması, bilmediğimiz, duymadığımız şeylere inanmak, inanma enerjisini verir. E şimdi son günlerde bu ne zaman dediğim gibi Kasım yirmi yedi Kasım'da tetiklenen bir enerjiydi kare açısından. Daha sonra bu enerji etkisini kaybetti. Fakat Merkür retro yapıp tekrar yay, Oğlak'tan Yay burcuna geçince enerji tekrar kendini yeniledi. E biz bu arada neler yaşadık? Bakın fanatizm dedim, spor dedim, siyaset dedim, inançlar dedim. Neler yaşadık? İşte zaten e, Hamas-İsrail savaşında e, bir taraf durumundayız ülke olarak hepimiz. Fakat hepimiz kendi içimizde de ayrılmaktayız. E bunun haricinde maalesef şehit haberlerimiz, şehitlerle ilgili gelişmeler hepimizi üzdü ülke olarak. Yine bir e, kendi içimizde üzüntüler yaşadık bir kayıp enerjisinden kaynaklı olarak. Daha sonra ne oldu? Sporda mesela hakem yumruklanması maalesef. Daha ondan sonra Su- Suudi Arabistan'da oynanacak Süper Kupa'nın ertelenmesi ile ülkede yine e, böyle yine o dezenformasyon, yine o kafa karışıklığı yine gündeme geldi. Yine bir kutuplaşmalar söz konusu oldu. Yani orada yaşanan e, bürokratik beceriksizlikler halkı kendi içerisinde ayırdı. Bir nevi karşı karşıya getirdi. Hiç olmaması gereken bir şey e, yine yaşadık. E, en basiti bundan daha sonra e, işte yumruklu saldırı sonucunda Ege'nin yumruğuydu herhalde, yanlış hatırlamıyorsam, ismini yanlış hatırlıyor olabilirim gencimiz ama Ege'ydi evet. Onun yumruğuyla ülkede yine bir inanç çatışmasına, işte hilafetçiler, cumhuriyetçiler gibi bir ayrıma. Fakat burada ortada aslında bir şey yok. Aslında öyle halk arasında olmayan bir şey. Bu göksel enerjinin bizde vermiş olduğu bir fanatizm var. Yani iki taraf için de geçerli. İki taraf da gereksiz hassasiyetle bağırmaya başlıyor. Bu sadece bize özgü bir durum değil. Bizi etkileyen kısmı ülke haritamızda yerleşimlerimiz nedeniyle, balık burcunda olan zorlu yerleşimlerimiz nedeniyle böyle bizim orada biraz hassasiyetimiz yıllardır oluştu. Niye yıllardır oluştu? E Neptün iki bin on birden beri dediğim gibi oradan geçiyor. Bu ülke ne yaşadı? Darbe yaşadı. Bu ülke inançlarıyla insanlar kandırıldı. Sadece e, dini inançtan bahsetmiyorum. Mesela geçen sene e, davaları başlayan, yani aslında tam da işte bu e, Neptün-Merkür kavuşumu Mart ayında başlamış. Hemen arkasından ilk Seçil Erzan'la ilgili şikayet savcılığa başvurusu yapılmış. Muhtemelen bir önceki kavuşumda, iki bin yirmi ikideki kavuşuma ne demiştim? Jüpiter kavuşumluydu. Jüpiter balıkta neydi? Zenginlikti, paraydı e, ve gani gani vermekti. İnsanların aç gözlülüğünün tetiklenmesi ve ne var işin içerisinde? E, Seçil Erzan'a güven. Ona e, inanarak e, resmi prosedürü yeterince işletmemek veya aramamak. Çünkü biz hepimiz bunu yapıyoruz. Çevremizdekilere güvendiğimiz zaman aa falan abi bize nasıl olsa hata yapmaz, yanlış yapmaz zihniyetiyle aramızda bir protokol oluşturmaya dahi imtina ediyoruz yerine göre. İşte tam olarak buna benzer bir enerjiden bahsediyorum. E, günümüz içerisinde, günümüzde yaşadığımız enerjide. E, baktığım zaman Neptün balıktan çıkıncaya kadar bu kafa karışıklığı meydana gelecek arkadaşlar. Neptün balık burcunda, şimdi biz dataları nasıl tutuyoruz? Önceki yaşanan konulara bakarak değil mi? Yani Neptün balık burcundan bin sekiz yüzlü yılların sonunda geçmişti. E, o dönem ne yaşanmış? Dünyaya baktığımız zaman dünyada bir mistisizm hakim olmaya başlamış. İnançlar toplumları ayırmaya, kutupsallaştırmaya başlamış. En önemli olaylardan bir tanesi Amerika'da köleliğin kaldırıldığı döneme, Abraham Lincoln tarafından köleliğin kaldırıldığı döneme denk geliyor ki e, bu o, eyleminden dolayı Neptün Koç burcuna geçer geçmez maalesef Abraham Lincoln başından vurularak öldürülmüş bir e, Amerikan başkanıdır. E, o nedenle e, bu o, kafa karıştırıcı, insanların inançlarını o oynayan, insanların inançlarıyla oynanan e, süreçler çok tehlikelidir. Gaza gelmeyelim. E, toplu olarak bir grup, bir hareket, bir etnik, et, etkinlik olduğu zaman e, sağduyulu olalım. Etrafımızda özellikle gençlerimizi lütfen uyaralım. Ee, İnşallah güzel şeyler de, bir sürü güzelliği de içinde gebe bu açılar. Yani sanatla ilgili, inançlarla ilgili, dünya üzerinde gelişebilecek birçok güzelliği de içinde barındırsa da maalesef hafızalarında hep, hafızalarımızda hep ne kalıyor? Kötü enerjiyi depoluyoruz. Kolektif bilinci topluca kirletiyoruz. Buna çok dikkat edelim. En güzel emanet olun.